Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ömer. Ya Ömer.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün top havuzu kuracağız ve top havuzunda eğleneceğiz. Evde kocaman top havuzu kuruyoruz. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an havuzumuzu şişiriyoruz. Daha sonrasında da toplarımızı ekleyeceğiz.
Evet.
Heyecanlı mısın Arya? Heyecan var mı?
Evet. Var.
Evet arkadaşlar, havuzumuzu kurduk. Şimdi toplarımızı ekleyeceğiz. Babamızdan yardım alıyoruz bunun için. Arya, bir sürü top.
Bak var kardeş. Hemen onu doldurayım.
Evet, hemen dolduralım.
Hemen.
Salona kocaman top havuzu kurduk arkadaşlar.
Ayaktan gidiyor. Buradan gidiyor. Kayak. Kayak.
Çocuklar top havuzunu çok seviyor. Kay bakalım. Hop. Aferin. Aslında daha büyük bir havuzumuz vardı. Onu şişirecektik ama onu bulamadık nereye kaldırdıysak. O yüzden şu an bu havuzumuzu şişirdik.
Bir sürü top gereksiz bize.
Evet, bir sürü top gerekliydi bize. Ömer top havuzun keyfini çıkarıyor. Arya ise kayıyor. Kay bakalım anneciğim.
Ama kıkın bir kay. Ben bir kayayım.
Ömer sana bir türlü fırsat vermiyor.
Ömer bak. Ömer. Bak.
Ömer Ege. Eğleniyor musun?
Şunu bir geçeyim.
Oradan mı atlayacaksın? Dikkat et, olur mu anneciğim?
Bir. Ömer çekilin gibi.
Ömer gel bu tarafa, ablan atlayacakmış.
Ömer. Kalk. Bir. İki. Ya Ömer.
Ömer çekilmedi arkadaşlar. Ömer gel bakalım. Ömer gel bakalım, sıra ablanda. Gel sen kaydırağa çık anneciğim. Hop.
Bir.
Bekler ya. <laughs> Çekemedim. Bir daha çık. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk bir daha. Ömer bekle. Bir, iki, üç. Hoppa. İkiniz de atladınız. Hadi birazcık kaydıraktan kayalım, olur mu?
Avuç keyfi bakıyoruz.
Havuz keyfi yapıyoruz, evet.
Avuç keyfi.
Tırman bakalım kaydırağa. Tırman tırman tırman.
Anne.
Efendim.
Kulaklarımı kayayım mı?
Hayır, çoraplar çıkmıyor.
Kulaklarımı kayacağım ama bir yak gelir.
Hayır. Evet, Arya çıkmak için farklı yollar deniyor ama bu çok başarılı olamıyor şu an.
Anne kakayıyorum kulaklarıma.
Hadi normal tırman, normal tırman anneciğim, normal tırman.
Ben morak morak çıkıyorum.
Ömer kenarı çekil, ablan geliyor. Hoppa.
Yapayım ayağımda.
Yatabilirsin anneciğim. Nasıl oynamak isterseniz o şekilde oynayın. Ömer Ege hadi sen de kay. Ömer Ege hadi sen de kaydıraktan kay.
Kalk, kalk, Kalk.
Yavaş anneciğim. Dikkat edin.
Akşam ben.
Koş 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 koş. Kaydıraktan kay hadi Ömer Ege.
1, 2, 3. Ay, toplar geldi. Kopyayım hemen. Kopyayım hemen.
Şimdi tırman kay bakalım hadi. O zaman şöyle yapalım mı? Kaydırağı çıkaralım buradan. Siz de rahat rahat havuza atlayın, olur mu? Alanınız açılsın biraz daha. Arya'ya kalsa şu anda top havuzunun içine su doldurmak istiyor. Simitine kadar almış gelmiş. Ama biz tabii ki de şu an evin içine su dolduramayacağımız için ve dışarıda da hava soğuk olduğu için o konuyu iptal ettik maalesef. Havalar güzelleştiği zaman bol bol havuz videolarımız zaten gelecek arkadaşlar. Dikkat et anneciğim, ben sana yardım edeyim, belin acımasın. Bir saniye.
Hadi çık bakalım. Ömer kaç kaç kaç. Arya geliyor Ömer, kaç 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 kaç. Hoppa. Ömer Ege sıra sende. Arya, top havuzumuzu biraz geriye alalım, olur mu? Çok fazla televizyonun oraya doğru gittiniz. Getir bakalım havuzu bu tarafa doğru çek. Havuzu çek anneciğim sen, ben kaydırağı kaldırayım. Sen havuzu çek bana doğru. Çek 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 çek. Ha? Aferin. Şimdi havuzumuz tamam.
Ne? Kayaktan da yüz.
Evet, şimdi kaydıraktan kayıyoruz. Kay bakalım. Hoppa.
Ömer, Ömer'im.
Ömer.
Oğlum. Oğlum.
Ömer de tırmanmaya gidiyor arkadaşlar. Şimdi Ömer Ege de kayacak. Hadi çık anneciğim.
Ben bir kere ayıp geliyorum.
Ne alıp geleceksin Arya'cığım?
Oyuncak ayıp geleceğim.
Tamam, al gel hadi bakalım. Kay Ömer Ege. Kay. Hadi kay bakalım. Ne oldu? Hadi yapabilirsin. Hadi çık bakalım, gel. Geri mi iniyorsun? Vaz mı geçtin? Ömer Ege vazgeçti arkadaşlar. Şimdi geri aşağı iniyor. Ne getirdin anneciğim bize?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey getirmedin çünkü çoraplarını çıkarmış Arya. Beni kandırdı.
Evet. Bunu kandırdım.
Arkadaşlar, Arya çoraplarını çıkarmış çünkü kaydırağa çoraplarla tırmanamadı. Bu şekilde tırmanıp kaymaya çalışıyor. Hadi kay bakalım. Hop. Ömer Ege sıra sende.
Kemarin
Hadi çabuk çabuk bekle, Ömer Ege de kaysın anneciğim.
Kemarin mi ya?
Bak Ömer Ege üzüldü, sinirli. Çok sinirli bakıyor sana. Yavaş. Olamaz. Bir kaza geçirdik. Kalk bakalım. Tamam, bir şey yok. Kalk bakalım. Hoppala. Yapma anneciğim, kardeşin düşer. Arya, olamaz. BanBan gelmiş ve sizinle birlikte dans etmek istiyor. Senin gibi o da kırmızı giyinmiş. Evet, o şekilde dans ediyor. BanBan bize sürpriz yapmış arkadaşlar. Şunun suratına bakın, çok komik. Hadi zıpla. Koltuğun üstüne anneciğim, bak tam orada. Sen de onun gibi dans et hadi. Evet.
BanBan'la Arya dans ediyor. Evet arkadaşlar, BanBan'la dans ediyor Arya. BanBan bize sürpriz yapmış ve bizimle birlikte dans etmeye gelmiş top havuzunu duyunca. Renkli kulaklarıyla o da bize eşlik etmeye gelmiş. Efendim anneciğim.
Babamla biz bu koltuktan atlayayım mı?
BanBan bugün dans etmek istiyor Arya'cığım. Arya, BanBan sizin için dans ediyor. Siz de toplarla mı oynuyorsunuz? Bak kaydırağa geliyor. Fırlat Banban'ı, vurmaya çalış. BanBan dans ederken kaydırağa geliyor. Fırlat Banban'ı, vuralım. Olamaz, vurdun. BanBan hala dans ediyor. Arya bana vuramaz. Arya bana vuramaz. Sen de BanBan gibi dans et anneciğim.
Sana buraya, sana buraya. Ben sana buraya. Vurdum babamı.
Vurdun mu?
Vurdum.
Ömer de sana top atıyor. Bak Arya. Top savaşı. Arya. Olamaz. BanBan yok. Dans edip gitmiş. Evet, belki birazdan yine gelir.
Evet. Saklan yine gelir.
Nereye gitmiş olabilir acaba?
Saklandı.
Saklandı mı?
Evet.
Sen ona top attığın için gitmiş olabilir mi Arya?
Evet.
Belki de sana küsmüştür.
Evet, küs küs. Küs küs.
Ömer Ege top atmanı istiyor galiba. Hadi Ömer Ege'ye top atalım, olur mu? Yavaş, hayır o şekilde değil. Kafası acıdı.
Şu kalkan atayım mı?
Hayır, böyle kaydıraktan yuvarlayarak at, olur mu?
Şu kalkan. Ben metin atayım mı? Bak.
Ömer. Ablanın top atmasını mı bekliyorsun? Ama top havuzunda toplarımız azalıyor. Olamaz. Ömer'e geldi, sen de kay anneciğim.
Anne.
Bakalım Ömer Ege kayacak mı Arya? Sence kayacak mı Ömer Ege?
Kayacak.
Hadi Ömer Ege kay.
Ömer Ege kay. Ömer Ege kay. Hadi bakalım Ömer Ege. Sana yardımcı olayım mı? Tut bakalım elimi.
Tut bakayım beni.
Tut ablanın elini tut. Tamam, benim elimi tutmak istiyor. Gel bakalım. Hoppala.
Ben aşağıya çıkıyorum.
Arya Ömer Ege yüzüstü çekti arkadaşlar.
Ben ters kaymak
Ters kaymak istiyorsun. Kay bakalım nasıl kayılıyormuş ters.
Korkuyorum.
Hadi kay bakalım, daha önce yaptın. Ömer Ege çekil bakalım oradan. Bekle bakalım ablan nasıl kayacak. Gel. Kay bakalım. Hop. Woo.
Siyah bir odada.
Evet arkadaşlar, şimdi sırayla kayıyorlar. Kayın bakalım. Ömer Ege hadi sıra sende.
Anne bak şimdi bir kere bakalım.
Ne yapacaksın anneciğim? Aa, toplar havaya uçuştu. Arya, biri sana sesleniyor.
Kim sesleniyor?
Galiba BanBan geldi.
Evet.
Arya bak gelmiş, koltuğun üstünde BanBan dans ediyor. Sen de onun gibi dans et hadi.
Koltuğa kalkayım öyle.
Tamam, koltuğun yanına geç ve birlikte dans edin. Dilini çıkarmış, dans ediyor. Kafasında renkli şapkası var Arya, görüyor musun?
Nerede?
Tam önünde.
Ben burada kalacaktık. Ben
Evet, orada dans edebilirsin. Et bakalım hadi, dans zamanı. BanBan ve Arya dans ediyor arkadaşlar.
Babam gel ayaktan kayayım.
BanBan kayamaz, topların içinde düşebilir BanBan anneciğim.
Güzel.
BanBan sana veda etmeye gelmiş Arya'cığım. Arya ben artık gidiyorum evime diyor. Yine gelirim videolarına diyor. Olur mu diyor.
Hayır git dedi.
Gitmesin mi?
Çok dedim onu.
Evet Arya, BanBan şu an havuzun içinde senin kaymanı bekliyor. Arya kayamaz diyor. Arya kaydı.
Anne, babam kopanın içinde güzel.
Düşmüyor şu an, dans ediyor, başardı. Hadi sen de kay.
Ama babam bir o yerdeki ben kayacağım.
Kay anneciğim, sana yer var şu an, kay.
Hop. Oley. BanBan çok mutlu oldu Arya kayabildiğin için dans ediyor. Mutluluk dansı yapıyor. Arya, BanBan bize veda etti anneciğim. Seni tebrik etti ve gitti.
Anne.
Daha sonrasında videolarında tekrar gelecekmiş ama. Evet arkadaşlar, Ömer havuzun şişme yerini açmış ve havuzumuz yavaştan sönmeye başladı. Olamaz. Arya, ne yapacağız şimdi?
Ben kapatıyorum.
Kapatıyor musun? Biz videoyu çekerken fark etmedik. Bambam'la vedalaşıyorduk o sıra. Ama havuzumuz biraz sönmeye başlamış. Arya, BanBan sonraki videolarımızda gelsin mi yine?
Gelsin.
Ömer Ege top havuzunda ne top bırakmışsın ne havuz kalmış geriye Ömer Ege. Ne yaptın sen biz dans ederken? Arya. Hadi kayalım bir daha anneciğim. Havuz sönmeden kayalım tekrar.
Ben bunu kalmaya yaparım.
Bak Ömer Ege topları topluyor. Hadi sen de koş top havuzuna atla. Koş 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 kaydıraktan. Kaydıraktan çabuk çabuk çabuk. Olamaz.
Ne oldu?
Top havuzu iniyor. Kay bakalım. Hoppa.
Kaydırağa çekelim.
Kaydırağı mı çekeceksin? Tamam, çek bakalım. Ömer Ege attı topların hepsini tekrardan getiriyor arkadaşlar.
Anne, ben bunu kahve yapayım mı?
Baban tamir eder anneciğim birazdan. Biz oyunumuzu oynayalım. Baban birazdan bize eşlik eder, tamir eder, olur mu?
Böyle koydum.
Tamam. Nasıl durmasını istersen. Hayır, orayı açmayalım. Orayı açarsak daha fazla söner Arya'cığım. Evet arkadaşlar, şimdi top havuzunda oynamaya devam ediyoruz. Sönene kadar birazcık daha oynayacağız. Arya zaten havuz iniyor. Sen yattın, iyice inecek havuz. Allah'tan BanBan buradayken inmemiş Arya. Havuzumuzu söndürüp kaçırabilirdi.
Ne?
Allah'tan BanBan buradayken sönmemiş havuzumuz. Havuzumuzu komple söndürüp kaçırabilirdi. Büyük ve ağır olduğu için götüremedi havuzumuzu.
Evet. Evet.
Arya kardeşini çok seviyor ve bütün etkinliklerde kardeşinin de olmasını istiyor arkadaşlar.
Yakayım anne.
Ne yapmak istersen yapabilirsin anneciğim. Yatmak istersen yatabilirsin.
Ben yakıyorum, sönüyor bu.
Evet, sen yatınca sönüyor çünkü Ömer havasını açmış, biraz söndürmüş. Ömer Ege sana kalk diyor Arya. Aa, o da yattı.
Okay.
Evet, Ömer Ege de yattı Arya.
Anam buraya dönüyor.
Orası da mı sönüyor?
Babam yapar. Ama yapıyor. Kar yakan.
Yavaş anneciğim, dikkat et. Kaydıraktan mı kayacaksın? Hadi kay bakalım. Ömer Ege o sırada çılgınlar gibi eğleniyor arkadaşlar. Ve Arya geliyor. Kay bakalım Arya. Arya hadi bir de tersten kay bakalım.
Tamam.
Yüzüstü kayıyordun ya. O şekilde kay.
Ama korkuyorum.
Yüzüstü öyle değil. Diğer türlü dön. Diğer türlü dön anneciğim. Yüzüstü. Böyle uzanarak kayıyordun ya yere. Öyle değil. Böyle uzan kaydırağın üstüne. Uzan kaydırağın üstüne. Hani Hira'yla kayıyordunuz ya böyle uzanarak. Uzan. Böyle.
Böyle.
Evet, öne doğru uzan böyle.
Uzanayım.
Ama öyle değil. Dizlerin üstünde değil. Böyle yatarak kayıyordun ya hani.
He.
Evet, öyle yat. Evet arkadaşlar, Arya'nın çeşitli kaymalarından bir tanesi de bu. Ve Arya geliyor.
Ya geleceğim.
Bugün top havuzunda en çok eğlenen kişi galiba Ömer oldu arkadaşlar.
Ben Ömer değil.
Şimdi ne yapıyorsun Arya? Yine mi o şekilde kayacaksın? 1, 2, 3. Huu! Olamaz. Top havuzunu devirdiler. Şimdi ne yapacağız? Arya, buraları kim toplayacak?
Yike.
Kimse değil. Sen ve Ömer Ege. Çünkü top havuzunu devirdiniz. Evet, hadi şimdi doldurun bakalım.
Kuş. Aklıma bir iki tane.
Bunu birazcık daha bu tarafa alalım. Tamam, oradan buraya atın bakalım. Hayır, altına koyma anneciğim. Altına koyarsanız atamazsınız. Biraz daha bu tarafa doğru kalsın. Sonra içine doldurun, olur mu? Hadi doldur bakalım. Ömer Ege toplamaya başladı bile. Ömer Ege hadi basket yap. Arya da yatma peşinde arkadaşlar. Kendine buraya yatak yaptı resmen. Evet arkadaşlar, Arya yatmaktan vazgeçti ve şu an topları topluyor. Hadi havuza dolduralım bakalım Arya'cığım topları. Ömer, havuza topları basket yap hadi bakalım. Basket.
Hadi topları dolduruyoruz anneciğim. Basket.
Anne kafayı kalkacağız. Ondan sonra içeri gideceğiz.
Evet, topları topladıktan sonra içeri gideriz, olur mu? Hadi bakalım toplayalım toplarımızı. Ama sen hala kayma peşindesin. Toplar toplanacak. Hadi çabuk çabuk. Top toplama zamanı. Hadi. Şimdi toplarla basket yapıyoruz. Ömer Ege basket yap havuza.
Oynuyorum.
Sen daha oynuyor musun?
Kopar. Aba.
Yavaş anneciğim. Yine düştün. Toplar havaya. Allah bana geldi. Toplar havaya gidiyor arkadaşlar. Ömer Ege hadi sen de topları havaya at. Olamaz Arya. Asma tavana girdi top. Tam yukarıya gitti arkadaşlar.
Anne yukarı.
Yukarıya. Nasıl alacağız onu ledlerin oradan?
Geldim.
Hayır, bir daha atma. Onu indirmemiz lazım.
Koy açayım.
Arya imkansızı başardı arkadaşlar. <laughs> Arya yine düştü. Videodan sonra baban oradaki topu aldırırız, olur mu? Bak yine düşecek. Oyun haline getirdin Arya.
Annem babamı kayıp değil mi o kopardın?
Tamam, videomuz bittikten sonra topu oradan alırız, olur mu? Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Arkadaşlar ne yapsınlar Arya?
Abone olsunlar, cici hakkını yakakı unutsunlar.
Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.